Yakışıklı olmak istemiyor dayıcığım.
Niye oğlum?
İçim yanıyor dayıcığım. İflah etmem, ben ölürüm dayıcığım.
Ya ağzından yel alsın, tövbe tövbe. Tövbe.
Bu aşk beni teverrüm veremi yapacak dayıcığım.
Oğlum bak, bir daha ölmeye kalk, seni eşek sudan gelinceye kadar gebertirim.
Ölmemi istemiyorsan beni ever.
Oğlum senin evlenecek yaşın ne, başın ne, daha gençsin be oğlum.
Ben öleyim de inşallah leşimi kurtlar kuşlar yesin.
Aman yapma, sus, kız kardeşimin tek yadigarı, öldü öleyim oğlum.
Öleceğim işte. Ölme ölme, beni evlendir.
Hayır, senin evlenmene asla razı olamam, asla!
Ya şuna bak ya, ne canım.
Ziyaretimiz efendim, Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kızımız Leyla Hanım'ı yeğenim Mülayim'e istiyorum efendim.
Allah korusun. Ben Ali'den başkasına varmam.
Telaşlanma kız, her şeyin bir çaresi bulunur. Sen şu kahveleri götür, görücülüğün usulüdür bu.
Sevgili dayıcığım bizim düğünümüzü ya Sheraton'da ya da Intercontinental'de yapacak.
Atma ulan.
<laughs> Yeter ki Ayniye Hanım teyzemle Ahmet Bey amcam evetlesin.
Sen öyle diyorsun ama evlat.
Ahmet! Vallahi ne diyeyim bilmem ki. Kısmetse olur. Yalnız yüz görümlüğü için... Ee...
Ama anneciğim, daha benim yaşım ne başım ne? Üstelik Mülayim Bey de ufacık. Evlenmek bizim neyimize?
<laughs> Doğru ya Mülayimciğim, hadi sen büyü de o zaman geliriz ha?
Bırak ben büyüğüm, büyüğüm. Ee, Ayniye Hanım teyzeciğim saadete gel. Nerede kalmıştık? Ha?
Ee, yüz görümlüğümde.
Ee, e, canım bu zamanda da yüz görümlü mü?
Ahmet! Evet efendim, yüz görümlüğü içinde top ağacında bir daire. Lütfen topraktan olsun. Ekstra topraktan bir daire.
Aa, istediğiniz daire olsun.
Aa, acaba top ağacının altında mı yoksa üstünde mi olsun efendim?
<laughs>
Aa, altı ıhlamur deresi canım, ay! Elbette üstünde olsun.
Üstü yazın iyidir ama kışın yapraklar dökülünce adamın altı üşür.
<laughs> Dayım için apartman dairesinin lafı mı olur? Bir yazlık, bir de kışlık. Sonra dayım balayı için Paris Avrupa'sına götürecek bizi. <laughs>
Avrupa'ya gittikten sonra bütün vilayetleri dolaşırsınız kız. Almanya'ya da gidersiniz.
Almanya. Şimdi ne yapıyor acaba?
Ne dedin kız?
Ee, şey, Almanya ne yapıyor acaba? Yaz mı, kış mı?
E, Leyla Hanım abla, siz emredin, yaz da yaparız, kış da, değil mi?
Bana bak, sen buraya gelirken yağlı mı yedin, tuzlu mu ha?
Tuzlu yedim ben. Ben ne yedim be?
Vallahi kızımızın rahat etmesi bizim de rahat etmemiz demektir. Ona yakın bir dairecik de biz isteriz.
Ahmet!
<laughs> Kötü bir laf mı dedim karıcığım?
Adam olalı hele şükür iyi bir laf ettin.
Sevgili müstakbel damadımızın dayısı sağ olsun, yeğeni için canını bile verir.
İşte bir onu seve seve veririm. Hele bir nikah olsun, ondan sonra düşünürüz.
Ya dayı bey, bu işte bizim canımız çok yandı. Evvela bu istediklerimizi yaparsınız, sonra da nikah.
Sen de amma telaşlısın bu aynı hanım teyze.
Kız, ben şimdi ölmüştüm biliyor musun?
Ben de.
Ha? Oh.